Güzel bir yok kooperatifimiz. Bölgede e, marka olduk yani. Duruyor. Evet. Bu, bu sene tonlarca kurdu. Şey, e, millet de e, geldi kurdu. Sayın Hilmiler Başkanımızın talimatlarıyla Çamaş'ta bir istişare toplantısı düzenlenmiş oldu. Şahsım adına ben de bundan çok mutluyum. Kendilerini çamaşta ağırlamaktan fevkalade mutlu oldum. Başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Hilmi Güler olmak üzere kendisi çamaşla ilgili her konuda bizimle ilgileniyor. Biz göreve geldiğimiz günden bu yana Büyükşehir Belediyemizle Çamaş Belediyemizi tek ekip olarak çalıştırdık. Göreve geldiğimiz günden bu yana hem büyük şehir hem biz. Pazar günleri hariç. Bir de yağmurlu, karlı havalar hariç. Gerçi karlı havalarda çalışıyoruz. Bir gün istirahat etmiş değiliz. Çalışıyoruz. Bu sene sıkıntılarımızın hemen hemen tamamına yakını e, ee, bitecek. Böyle kol İlçe Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi birlikte hizmet yapıyoruz. E, ee, yakıtından malzemesine kadar, işçiliğinden makine tamirine kadar zaten iç içeyiz. Ee, mahallelerimizin ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi gibi bir ayrım yapmadan hizmetlerle birlikte yürütüyoruz. Buradaki kadınlarımızın bir araya gelmesiyle birlikte Sayın Bakanımızın çalışan, üreten, yarışan ordu sloganının doğrultusunda çalışmalarıyla 160 farklı ürün paketleniyor burada. Kavanozlanıyor, ondan sonra konserve yapılıyor veyahut da değil mi? Yani kurutma kurutma yapılıyor bunlar. 160 farklı ürün internet ortamında da Sat. satılıyor. İşte yol üzerindeki yöresel ürün pazarlarında satılıyor aynı şekilde. Bu çamaş ekonomisi için ciddi bir katkı. Tekstil atölyeleri aynı şekilde. Biraz önce ifade ettiği gibi başkanımızın temelini ve birinci katını yapmayı üstlendiğimiz Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak tekstil alanındaki inşaatla birlikte de çamaşır istihdamına önemli bir katkı sunmuş olacağız. Bunların ardı arkası yok hizmetlerin saymakla bitmez. Burada yaptığımız yol yatırımları şey Büyükşehir Belediye yatırımları OSKİ dahil geçtiğimiz dört yıl içerisindeki değeri 39 milyon lira. Bunun 8 milyon lirasını OSKİ yatırımları oluşturuyor. Geri kalan 31 milyon lirasını da eee başta fen İşleri dairemiz olmak üzere diğer dairelerimizin parklar ve yeşil alanlar yapım gibi. eee sonuçta sizin biz onu da ayrıca teşekkür ettik. 2017, 2017'de program adlı başkanını biliyorum. Yolumuza hazırladık. Tekrar.